Uzman hekimlerimizle programımız devam ediyor.
İyi günler sayın izleyicilerimiz. Bugün size önceden de bahsettiğimiz karın germe ile ilgili sıklıkla karşılaştığımız sorular üzerinde daha yeni neler anlatabiliriz ve daha detaylı neler üzerinde durabiliriz, bunlardan değineceğim. Özellikle son günlerde erkeklerde de karın germe ameliyatları yapmaya başlamamızdan dolayı erkeklerden de bir hayli karın germe ile ilgili sıkça soru almaktayız. Özellikle kadınlarda doğuma bağlı olarak kilo alma ve karındaki yırtıklar, sarkmalara bağlı olarak karın germe ameliyatları ile ilgili ihtiyaç ortaya çıkmaktaydı. Erkeklerde ise kilo alma, ani kilo alıp vermelere bağlı olarak yine karın bölgesinde çatlaklar ve sarkmalar ortaya çıkmakta ve bunlara yönelik karın germe ameliyatları yapmaktayız.